Fox T V'de yayınlanan bir dizide gerçek dışı sahnelere yer vererek dini kurumları ve meslekleri kötü gösteren, İslami değerleri yanlış tanıtan Kızıl Goncalar adındaki dizi hakkında ne söylemek istersiniz? Ben bu diziyi izlemedim. Duydum. İslam'a saldırdıkları bazı bölümleri bana izlettiler. Sadece oralara bakabildim. Tamamını izlemeye vaktim olmadı. Birkaç sahnesini biliyorum. Ee, soruda sorulduğu gibi gerçekten de İslam'a saldırmak için e, yazılmış bir senaryo olduğu ortada. Sorsanız belki diyecekler ki efendim biz e, işte böylelerini kastettik. Yani tüm Müslümanları kastetmedik ya da tüm cemaatleri, tüm tarikatları kastetmedik. Ya da İslam'ı kastetmedik, İslam'a saldırmadık. Biz böyle olanları kınadık. Böyle cahil Müslüman modellerini kınadık diyebilirler. Ee, ancak filmi izleyenlerin hepsinin ortak kanaati ve yayınlayan televizyonun da görüşü ortada olduğu için, diğer filmleri de ortada olduğu için, televizyon sahiplerinin, yönetmenlerinin görüşleri az çok bilindiği için bu filmin neden yaptırdıkları anlaşılmaktadır. Öyle sadece e, cahil Müslümanları e, yani kötü göstermek ve gerçek İslam'ı sevdirmek gibi bir maksat olmadığı, tüm İslami değerlere bir saldırı olduğu, tüm cemaatlere, tüm tarikatlere bir saldırı olduğu ortadadır. Mesela adam geliyor karısına diyor ki işte ben zina ettim, beni, beni kırbaçla, bana sopayla vur. Yani bu nerede görülmüş yani? Nerede görülmüş? Yani bu tür cezaları devlet verir ve evlendikten sonra zina edenin de hükmü böyle sopa mopa değildir. Ondan sonra bir kız çocuğu işte Kur'an okuyorken e, neresi orası bilmiyorum ama İmam Hatip gibi bir yere benziyor. Aşağıdan bir ses gelince çocuk hemen bırakıyor Kur'an'ı. <clears throat> Pencereden bakıyor. Öğretmen de bayan öğretmen, başörtülü ama çok sert bir öğretmen, çok böyle yani tabiri caizse suratsız, e, Bir öğretmen çocuğa çok kızıyor, hepsine kızıyor ve diyor ki hepiniz yüz defa Emene Resulü okuyacaksınız. Abdestiniz bozulsa bile abdest almayacaksınız, tuvalete de gitmeyeceksiniz. Abdestsiz şekilde de okuyacak, günaha gireceksiniz. Ya böyle bir insan var mı ya? Yani bir acemi, bir İslam düşmanı oradan buradan bir iki bilgi kırıntısı toplamış. Onlara göre işte nasıl çarpıtabilirim, nasıl insanları İslam'dan soğutabilirim, ee, Kur'an hocalarından insanları nasıl soğutabilirim gibi bir maksatla yazıldığı çok açık belli. Çok acemice yani bu dünyanın içinde olmadıkları çok belli. Bu dünyada böyle bir şey yok yani. Hiçbir cemaat hayatlarında görmemişler. Sadece düşmanlık yapıyorlar. Böyle bir şey yok bu bizim dünyamızda yani. Bizim dünyamızda hocalar çocuklara sevgiyle anlatıyorlar, öğretiyorlar. Çocuktur, bazen hoca kızdığı da olabilir. Çocuktur, laf anlamaz. Bazen okullarda bile nice öğretmenler talebeleri dövmüyorlar mı? Dayanamıyorlar artık. Yani ufak tefek böyle şeyler olabilir ama böyle filmde gösterildiği gibi bir kere ibadet ceza olarak verilemez. Mesela şu kadar namaz kılacaksın diye böyle bir ceza olmaz. İbadet ceza olarak verilemez. Yüz defa Emene Resulü okuyacaksınız falan. Sonra abdestsiz de olsa yine okuyacaksınız. Yani ne böyle bir cemaat var, ne böyle bir tarikat. Ee, İslam'a düşmanlık maksadı olduğu, tüm cemaatlere düşmanlık maksadı olduğu açıktır. Ve duyduğum kadarıyla birçok insan bundan rahatsız olmuş ve RTÜK'e de başvuru yapılmış, şikayet edilmiş. RTÜK de herhalde filmi incelemeye almış. Ne olacak bilmiyorum ama bu şekilde e, bir filme müsaade edilmemelidir. Bu resmen bu milletin kutsallarıyla e, alay etmek bazen, bazen de kutsallardan nefret ettirmektir. Eğer e, bu şekilde filmler çevirerek bu iş olacaksa, o zaman mesela İslami hassasiyeti olanlar da diyelim ki Kemalist laiklerle ilgili böyle filmler çevirsinler. Kemalist laik bir öğretmen, çok kötü bir öğretmen.
e, rolünde oynatılsın. Kemalist, laik, Türkçü bir öğretmen ama öyle kötü, öyle kötü, öyle kötü ki o kadar. O zaman onlar da böyle bir film çevirsinler. Bu çok basitlik ya. Bu kafa eski kafa. Yani hatırlarsınız eski filmlerde böyle sahneler olurdu. Kemal Sunal'ın filmlerinde köyün hocası sahtekarın teki. Şeyh kılığında şeyhlikle alakası olmayan sahtekarın teki. Böyle kırk elli sene evvelki filmlerde böyle sahneler vardı. Bunlar tekrar onları hortlatmaya çalışıyorlar. Gericiler yani. Geriye gidiyorlar. Yani İslami gelişmelerden rahatsız oldukları ortadadır. Bu gelişmelerden rahatsız oldukları için bunu durdurabilmek gayreti içerisindeler. Ne yaparlarsa yapsınlar, İslami gelişmeleri durduramayacaklar. Çatlasalar da patlasalar da istedikleri kadar kötü göstermeye çalışsınlar. Ee, Peygamberimize daha beterlerini yaptılar. Nice iftiralar attılar. Ne oldu? Sonunda hak geldi, hak galip geldi ve batıl zail oldu. Bize de bakın nice iftiralar attılar. Ama bakın ben burada ders veriyorum. Yani bununla bir yere varılmaz. Böyle e, iğrenç yöntemleri bıraksınlar. O zaman biz de onlar hakkında böyle şeyler yapalım. Diyelim ki birisi, bir hoca gerçekten de bazı yanlışlar yapıyor. İşte ne bileyim talebeleri dövüyor, sövüyor, her neyse. E şimdi buna bakıp da böyle bir kitleyi, bu halkın yüzde, lafta da olsa yüzde doksan doksan dokuzu Müslüman. Şimdi sen bütün bir kitleyi kıracak bir film yapıyorsun ve hepsini itham altında bırakıyorsun. Ve yani birkaç kişi öyle olsa bile koca bir camia, koca bir millet bu şekilde aşağılanabilir mi ya? Şimdi mesela bir C H P'li öğretmen bir talebeye kötü muamele yapsa ben asla C H P'yi suçlamam. Adaletli olmak zorundayım ben. Ben düşmanım olsa ben gene adaletten şaşamam. Şimdi bir Bir öğretmen diyelim ki yanlış bir şey yaptı. Bir, diyelim C H P'li, bütün C H P'lileri mi suçlayacağız? Bir Kemalist yanlış bir şey yaptı. Bütün Kemalistleri mi suçlayacağız? Bir laik yanlış bir şey yaptı. Bütün laikleri mi suçlayacağız? Bunların yaptığı şey şu anda bu. Bir, birisi bir şey, bir yanlış yaptığı zaman hemen oradan yürüyerek tüm bir kitleyi suçlama. Bu basitlik yani bu. Ve bu adaletsizlik. O zaman size de aynısını yaparlar yani. Sen de başına aynısı gelir. Biz böyle şeylerle uğraşmıyoruz. Herhalde bunlar bunu istiyorlar. O zaman mesela